İstiyorum. İyi çık.
Ben de istiyorum ama şöyle bir şey var.
Tamam.
Sanki kısa boyluların parkuru gibi duruyor.
Evet.
Tam üçünüz çıkın. Sen bırak
Önemli bak, ben size söyleyeyim, dediği gibi kısa boyların parkuru. Siz üçünüz daha atiksiniz.
Erdoğan.
Bak. Önemli abi bayrak.
Abi bak, Kim güveniyor kendine dedik.
E, final istedi ilk dokunulmazlık oyunun.
Tamam Barış da sen çık. Anladın mı? Finale kalırsa ikiye iki olursa bir şekilde büyülerimiz çıkarız buradan. Sıkıntı yok.
Çıkarız,
Sana evet, ben, biz senin final yapmanı istiyoruz.
Her türlü ikinizden birisini sayalım.
Gizem üç sayı almışken ve final sayısını almışken, Barış final sayısına çıkıp onu kazanamamışken Barış'tan şöyle bir istek: beni alkışlar mısınız?
Bence çıkıp dedi beni alkışlar mısınız? Kendini alkışlatmaya çalıştırdı bize.
Bence çıkın, ben de orada şey
Aynen.
Alkışlayalım bence daha güzel.
Tamam.
Konseyiniz iyi geçer. Ee, sizin için iyi geçer.
Kadar insan boşuna çıldırmaz yani.
Haklısın.
Anladın mı? Ona göre yap yani şeyi. Sorun yok, sorun yok. Sorun yok.
Survivor'a niye geldin?
Şey olabiliyor.
Bence bugün dışarıda kalmam daha iyi olur.